Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoya ilk attığımız video çok kötü çıkmış YouTube'a baktım, kısa atmışız, becerememişim bu işi. Şimdi e, mikrofonum yok. Daha önce söyledim, ses konusunda sıkıntılar yaşadığımı da söyledim size. Şimdi bu videoda bakalım ses nasıl çıkacak. Kötü de çıksa atacağım bu videoyu. Ha, yakın zamanda mikrofon, kulaklık işini çözmeye çalışacağım. Hep beraber yavaş yavaş izleye izleye büyüyeceğiz. Dediğim gibi şunu da söyleyeyim. Ben şu an Fortnite'da yeni başladım. O kadar iyi bir oyuncu değilim. Sizle beraber gelişeceğiz. Büyüyeceğiz. Ama tabii ki buradaki hedefimiz, amacımız, ana amacımız zevk almak. Ben normalde bu oyunu oynuyorum. Oynadığımı video çekeceğim, atacağım YouTube'a. İzleyip izlememek size kalmış. İzleyip izlememek size kalmış demin dediğim gibi. Bakalım. Ya LoL videoları da çekeceğim. Ee, inşallah böyle birkaç kişi daha bulduktan sonra böyle konuşmalı bir şekilde, yani konuşarak sohbetli bir oyunlar olmaya başlayacak. Ama dediğim gibi şu an sohbet edecek durumda da değilim aslında. Çünkü oyunu pek bilmiyorum. Şimdi beraber öğreneceğiz. Ama çok hızlı bir oyun olduğunu anladım şu ana kadar. Şöyle şunu bir alayım da ateş edeyim birkaç tane. Kahve mi yaptın hayatım? Oo, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Dediğim gibi doğal videolar. Oo, sörflü geliyoruz. Severim. Şöyle şuraya doğru gideyim.
O bana direkt
Hayatım kayıttayım.
Evet, pardon, özür dilerim.
Hayatım. Artık sesini çıkar videoda aşkım, <laughs> yapacak bir şey yok. Hadi. Oo, bu çok iyi oldu. Şimdi nereye konacaktık? Nereye işaretledim? Ha, şurayı. Bayağı da uzakmış. İnşallah gidebiliriz oraya doğru. Bence oraya gidemeyeceğiz. Şöyle bir yere gidelim. Abi bunu pek Türk oynamıyor bu oyunu zaten. Genellikle yabancı oynuyor. Ondan biraz sıkıntı yaşıyoruz ve adamlar çok iyi oynuyor. Gerçekten çok iyi oynuyor. Yani biz yanlarında amatör kalıyoruz. Ama kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya loot yapamıyoruz ya. Loot yapsak belki bir şeyler yapalım. Bir de oyuna veremiyorsun kendini şu an. Şimdi şöyle şurayı bir yere şuradan gidelim. Şöyle. Bakalım, silah da yok ha. Eyvah eyvah. Şöyle. Şöyle yapalım. Silah bulmamız lazım biraz.
Ayak sesi duydum da sanki. Vallahi bilmiyorum. Şöyle alalım şunları. Pompalı bir civarı. Hop hop alırım alırım alırım. Şöyle yaptık. Şu pompalıyı buraya koyduk. Bir de bu var. Bu da pek iyi değil ama ne yapalım, idare edeceğiz bunu da. Oo yerim. Bir şey bulmamız lazım bir tane. Bak oo. Şurada bir yerde sesi geliyor. Böyle biraz mavi alalım şuradan. Bunu burada. Şöyle. Bunu almayacağım ya. Şöyle. Şuradan bir yerden gireyim. Hop hop hop.
Bitti mi?
Oo. Ah, olmadı. Ya oyun bu kadardı yani. Bunu denemiş olduk. Bu akşam da kısa bir video olsun. İnşallah bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Yeni izleyenlere de günaydın diyorum. Kendinize iyi bakın. Ve videomuzu durduralım.